Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta sonoyuncuya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün efsane bir video konum var her zamanki gibi. Bugün hile kullanarak Among Us oynayacağız ve Minecraft'ta Among Us oynayacağız. İlk defa görenler varsa videoya deli gibi like atmayı ve kanalıma hala da abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. yüz bin abone olmama çok az kaldı. Bu yolda bana destek olursanız beni gerçekten çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Sonoyuncuya uzun bir süre önce Among Us geldi. Siz de sonoyuncuda Among Us oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Özel oda bile kurabilirsiniz. Zaten şu anda ben de göstereceğim bunu size. Gördüğünüz gibi Among Us lobisine girdikten sonra burada Among Us'a tıklarsanız eğer hem buradan özel oda oluşturabiliyorsunuz hem de rastgele bir oyuna girebiliyorsunuz. Bugün hile kullanarak Among Us oynayanları trolleyeceğiz. O zaman hadi videoya geçelim.
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Benim YouTuber olduğum için bir komutum var. Slash katil ol yazdığım zaman gördüğünüz gibi bu iş tamamdır yazıyor chatte ve artık katil biz oluyoruz. Bu şekilde hile olup imposter olup herkesi öldürmeye çalışacağım. Dediğim gibi videonun önemli yerlerine, güzel yerlerine geçmeden önce bu fikir hoşunuza gittiyse, video hoşunuza gittiyse deli gibi like atmayı unutmuyorsunuz. Tamam, oyun başladı. Gördüğünüz gibi imposterız. Şimdi birilerini birilerine harcamamız gerekiyor bizim. Aynı zamanda sabotaj falan da yapmamız gerekiyor ve yakalanmamamız gerekiyor. İlk defa görüyorsanız da gördüğünüz gibi gördüğünüz her şey burası şu anda e, gördüğünüz gibi e, kafeterya. Her yer her yer birbirine benziyor. Burası admin odası. Sonoyuncu gerçekten çok güzel yapmış. Eline koluna sağlık diyorum. Ee, kim uğraştıysa bütün yetkili ekibine selamlar buradan. Siz de gelip sonoyuncuda Among Us oynayabilirsiniz. Hem arkadaşlarınızla hem de kendinize. Şimdi elektrikte birileri var mı bakalım. Burada bir sabotaj atalım, tamam mı? Sabotajına kadar var gördüğünüz gibi. Burada bir elektrikleri keselim biz. Elektrikleri keselim. Şu reaktör tarafında biri varsa hemen gidelim ve onu da hızlı bir şekilde öldürelim. Bakalım neredesiniz insanlar, neredesiniz? O kimse yok buralarda ha. Ve kameralar falan da var. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafeteryada A F K olanlar var. Bütün her yere görebiliyorsunuz. Şöyle kameradan çıkalım. Ee, sabotaj devam ediyor galiba. Bakayım, yok, sabotajı şey yapmışlar gibi ama burada bir A F K bir var. Bu arkadaşı öldürebilirim. Kimse gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ama gözüküyormuş, pardon pardon. <laughs> Çok korktum, çok korktum. O arkadaş A F K zaten. Şöyle hızlıca beyazı öldürüp o zaman reportlayalım mı? Hadi beyazı öldürüp reportlayalım. Tamam. Beyazı öldürdük ve reportu bastık gördüğünüz gibi. Şu anda ee, nerede diyor? Şöyle e, ne tarafta orası? Storage'da buldum. Storage diyelim şöyle. E, storage diyelim ama kimseyi görmedim. R P S yapacağız tabii ki. Diğer imposter arkadaşımız da yaşıyor. Bu bizim için iyi bir haber. Kaldı sadece bu el bir kill aldığımız anda herhalde veya iki kill aldığımız anda direkt kazanıyoruz. Hile kullanmak da imposter'da şeyde e, Among Us'ta zevkli oluyormuş yani. E, ben pas verdim. Yazıyorum şöyle. Pas verdim diyelim. Geçirttirmeye çalışalım bakalım. İnşallah geçerler de diğer arkadaşımla beraber herkesi yıkarız.
La beni asmaya çalışıyorlardı. Ne alaka ben? Ben ne alaka? Bana oy verenleri var. Şimdi gidip teker teker öldüreceğim. Şu çocuk A F K'ydı en son. Tamam, gri var burada. Ee, bu siyah pardon ya, ne grisi. Siyah var burada. O kırmızı zaten bizden imposter bir arkadaş. Şurada görev yapıyormuş gibi falan yapalım. Aha, düğmeye basacaklar. Düğmeye basacaklar diye gözüküyor burada. Tamam, şu tarafa doğru gidelim bakalım. Şu tarafa doğru gidelim. Birilerine suç atmamız gerekiyor. Aha, sen onu öldür öldür onu öldür öldür. G G. <laughs> Güzel bir şekilde ilk eli hileyle kazanmış olduk. O zaman hızlı bir şekilde ikinci ele geçelim ve orada da hileyle herkesi keselim. Rolümüz tekrardan gördüğünüz gibi imposter. Bu sefer umarım güzel bir el olur. Imposter olamayanlar arada bir çıkabiliyor ama dediğim gibi arkadaşlarınız özel oda da oluşturabiliyorsunuz. Girip güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde siz de burada oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şurada bug'a girmiş bir çocuk var. Şurada girelim admin panelini açmak için. Burada kimler varmış? Şimdi reaktör tarafında biri var. Onu gidelim harcayalım biz o zaman. Tek başınayken orada. Kimse görmeden gidelim harcayalım direkt. Sonra da reportlayabiliriz de, hem güzel olur. Böyle hızlı bir şekilde koşuyorum şöyle çocuğa doğru. Allah, vuramadım. Kılıcım şimdi hazır oldu ya. Var ya, saniyelik bir olay. Yemin ederim saniyelik bir olay. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, şurada iki saniye duralım şöyle görev yapıyormuş gibi. Buradan reaktörden hemen bir elektrik kesintisi verelim. Elektrik kesintisini verelim hızlı bir şekilde. Şöyle gidiyormuş gibi yapalım biz de sarıyla beraber. Şimdi arkadaşlar taktiği izleyin. Hop, görüşürüz kardeşim. Aa, sarı impostermış. Oğlum sarı. O zaman şöyle yapıyorum. Görüşürüz. Şöyle havalandırmadan da kaçalım bakalım. Süper. Havalandırmadan da çıktık. Aha, biri reportladı. Kimi reportladılar bilmiyorum. Orada reportlandı. İnşallah bizim arkadaşı yakalamamışlardır ya. Elektrikteydi, siyah yazıyor birisi. Bu hmm. Aa, siyah değil ki. Siyah mı diyorsunuz diyelim şöyle. Siyah mı diyorsunuz yazdım. Hadi bakalım. Ay, siyah asıyorlar galiba. Hiç yoktan adam da astırıyoruz. Vallahi on numara olay. Orada güzel kaçtık ama. Orada güzel kaçtık. Evet yazıyorlar. Tamam. Siyah değilse seni asarız. Siyah değilse seni asarız diyoruz. Siyah değilse seni asarız yazıyorum. Çocuğu suçlamaya. Pembe beyler maske vardı yüzünde falan diyorlar. Bu arada kozmetikleri de arkadaşlar Among Us'ta kullanabiliyorsunuz tekrardan, haberiniz olsun. Siyah değilse pembe diyorlar. Bizden var ya hiç şüphelenmiyorlar. Çok güzel bir şey ya. Yemin ederim şu katil ol komutu çok harika bir şey. Arkadaş oy verecek inşallah. Şu anda tamamen arkadaşı bekliyoruz. O da pembeyi suçluyor. Bari oy ver yani, değil mi? sekiz saniye kaldı. Ondan sonra tekrar imposter arkadaşımla herkesi deşmeye başlayacağız. Bu arada tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz, videoyu buraya kadar izleyip abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok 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 seviyorum. yüz bin abone olmayı da bana destek olduğunuz için teşekkürler. Şimdi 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 Bay Cihat suçlu duruma kalacak beyaz yüzünden. Sarıyla ben imposter'ız zaten. Ee, şuralara bir gidelim bakalım. Admin odasına gidelim. Kimler nerede onlara bakalım. Kimler nerede onlara bakalım. Nerede azlık varsa oraya gider birilerini doğrarız yine. Şu tarafta biri var. O admin tarafında ben varım. Depoda biri var. Şöyle gidelim hemen bir e, şey yapalım. Şurada görev yapıyormuş gibi yapalım da. Ondan sonra elektrikleri keselim hatta. Hadi sabotaj vakti. Sabotaj, sabotaj, sabotaj. Ana nereye gitti? Tamam. Şöyle bir elektrik verelim tekrardan. Elektrikleri bir keselim. Elektrikleri bir keselim, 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 keselim.
Hop, elektriği tamire gelenler var. Arkadan gelen birini kıtlayacağım şimdi. Arkadan gelen birini doğrayacağım. Hop nerede? Aa gördü çocuk. Aa dur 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 dur. Hop görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay. Şuradan hemen kaçalım. Koş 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 koş. Tamam kaçtım kaçtım kaçtım, süper. Süper kaçtım. Bakayım kimse yoksa çıkalım havalandırmadan da. Okey. Hala elektrikler kesik galiba bu arada. Ama o dur, bu tarafa gitmeyelim de. Aha. Aha aha aha. Sarı yazıyorlar. Aa diğeri de mi gördü? Herkes mi gördü sarı olduğunu? Oğlum benim takım arkadaşı yakalandı ya. Nereden sarı? Geçen el e, pembe diyordunuz diyelim şöyle bakalım. Geçen el pembe diyordunuz. Arkadaşım söyledi, sesli konuşuyorduk diyor. Oha! Hile yapıyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hile yapıyorlar. MyProga'yı geçen el, bir dahaki el öldürmemiz lazım. Şöyle ben ee, pembeye vereyim. Diğer bizim arkadaşa vermeyeyim. Diğer bizim arkadaşım şey olacak galiba. Arkadaşımı öldürdü diyor. Oyun bozanlık. Oğlum oyun bozanlık yapıyorlar ya arkadaşlar. Ben hileyle trollüyorum. Adam şu anda hile yapıyor videoda bildiğin ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Oyun bozanlık yapıyorlar. O zaman kaybedek diyor. Sana neden güvenelim? Onu da soralım. Sana neden güvenelim yani, değil mi? Birazcık ortalığı karıştıralım iyice ya. Ya benim takım arkadaşı da ben beni, yani benim takım arkadaşım değilmiş o. O değilse as beni diyor. Seni asalım. Sen değilsen onu asarız. Nasıl fikir? Ha. Lan oğlum. Ana çocuk asıldı lan. G G kazandık. Oğlum kimse oy vermedi. Diğer çocuk asıldı. G G. O çok kolaydı. Çok güzeldi. Abi çok keyif aldım bildiğin şu anda var ya. İnanılmaz ya. Ama size bir şey diyeyim mi? Hadi bir kere de şey deneyelim o zaman. Hile kullanmadan direkt bu sefer biz de crewmate olalım. Bakalım ne olacak. Şöyle hızlı bir şekilde hemen giriyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer de masum olduk. Bakalım görevlerimizi tamamlayıp hilelileri bulabilecek miyiz? Imposterları bulabilecek miyiz yani? Şöyle şöyle çiçekleri sulayalım güzelce. Ve dediğim gibi siz de artık Skywars'tan, Bedwars'tan falan sıkıldıysanız, farklı oyunlar, farklı görevler arıyorsanız kendinize gelip sonoyuncuda bedava bir şekilde Among Us oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben gayet keyif alıyorum oynarken. Hem kendi arkadaşlarınızla da dilerseniz sekiz kişi, on kişi girip oda kurup oynayabilirsiniz. Oda ayarlarına kadar her şey var. Onu da birazdan gösteririm zaten. Buradaki görevimizi yaptık. Burada bir katil varmış gibi seziyorum ben. Böyle bir dikkatli de olalım. Bu sefer katil değiliz. Katilleri bulmamız gerekiyor bizim çünkü. Burada mor, pembe ve yeşil var. Tamam, oradan bir kill çıkarsa mor, pembe ve yeşil. Aa, sabotaj geldi. Sabotaj geldi. Bu çok sıkıntı. Sabotaj geldi. F beş falan da basamıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada çok güzel ayarlamışlar her şeyi de. Hemen kapılar açıldığı zaman gideceğim, bakacağım orada kill var mı. Ona göre reportlayacağım hemen. Hemen gidelim buraya. Ah, yeşil yok. Tamam, yeşil de burada. Tamam, burada kill çıkmamış. Bu arkadaşlara şimdilik güveniyorum ben. Mor, pembe ve yeşil. Bunları aklımızda tutalım, güvenelim. Bunları aklımızda tutalım, güvenelim. Şimdi Burada kill arıyorum ben biraz da. Mavi oradan geliyordu. Gidelim, sarı da oradan geliyor. Bakalım buralarda killer var mı? Vallahi kill falan yok. Herkes çok temiz oynuyor. Ya katiller oyunu pek fazla bilmiyorlar, imposterlar. Ya da burada olaylar var. Bunlar niye hep beraber takılıyor anlamadım. Aa, kill var, kill kill. İki tane hem de. Oha! İki kill. Oksijende. Nasıl? Aa, çok şaşırdım şu anda. Gerçekten çok şaşırdım. Ben morla şeyi şu ama o zaman da yeşili kesmezler miydi arkadaşlar? Çok kafam karıştı. Çok kafam karıştı. Küfür ediyorlar arkadaşlar. Ben büyük ihtimalle oraları mutelerim. Ee, dediğim gibi kendi arkadaşlarınızla gelseniz daha güzel olur. Ama yani tabii ki böyle küfür edenler çıkar illaki ama e, kendi arkadaşlarınızla gelseniz daha güzel olur. Kime verdiler ben anlamadım. Fo oynay, fon oynayın nesi satmıştı. Tamam, verelim. Bu arkadaş herkes ona verdi galiba. Ya ben şeyden şüpheleniyorum. İkisi beraber dolaşıyorlar. İki tane kill alınmış. O yüzden pembe ile mor olabilir belki. Ondan şüpheleniyorum. Bakalım ne olacak. Mora verdim ben de. Neler çıkacak göreceğiz. Hep beraber. Arkadaşlar kimse asılmadı. Kimse asılmadı. İkisi de berabere kaldı, kimse asılmadı. Gerçekten mi ya? Oğlum nasıl ya? Şunları hemen hızlı bir şekilde çöpleri de boşaltalım buradan. Görevleri de yapalım bir yandan ki e, biliyorsunuz zaten masumların görevi görevlerini yapmak. Buradan hızlı bir şekilde e, elektrik görevini de yapacağım şimdi. Şöyle elektrik görevi değilmiş bu, zırhları giydiriyormuşuz, tamam. Ben pembelerin peşinden gideceğim. Onların çünkü katil olduğunu düşünüyorum. Imposter olduğunu düşünüyorum. Pembe ve mor. Baksanıza hep beraber takılıyorlar. Şimdi şu camları bir temizleyelim hızlısından. Ee, hangisi normal cam? Hangisi normal cam? Bu cam temizleme görevini birazcık şey olabilir, sıkıntılı olabilir. Ben bir anlamıyorum bu görevi nasıl yapacağımı. Şöyle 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 gösterdiği yerlere doğru tıklayacağız herhalde. Bilmiyorum, çok zor bir görev bu. Bunlar bak yine beraber dolaşıyorlar. Buradan kill çıktıysa bu sefer bunları astıracağım ben. Hep beraber dolaşıyorlar fark ettiyseniz. Siz de kim olduğunu düşünüyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Şu anda herkes tahminlerini yapsın bakalım. Mavi burada. Hmm, diğer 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 çocuklar nerede bakalım. Elektriğe girmeyeceğim hiç. Elektriğe girmeyeceğim hiç. Bunlar yine beraber takılıyorlar. Kameralara falan bakıyorlar. Hadi öldürün beni, kameralara gözüksün. Ama bunlar değil galiba. Çok garip oynuyorlar ya. Şu kafeteryadaki görev de... Aa, acil durum toplantısı diyor. Ne alaka? Oha, iki kişi ölmüş. İki kişi ölmüş yine. Ama öldürmedi. Pembe beni kovaladı diyor ama, ama öldürmedi ki. Ya ikisi, ikisi şu an ortalığı karıştırdı. İkisi yüzünden büyük ihtimalle kaybedeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. İkisi aş- ortamı aşırı karıştırdılar. Ya bilmiyorum, ben siyahla e, yeşil olduğunu düşünüyorum. Siyah ve yeşil bence. Şöyle yazalım biz de. Siyah ve yeşil bence diye.
Siyah ve yeşil bence. Ben ben siyah ve yeşilden şüpheleniyorum. S- siyaha verir misiniz? Siyah verir misiniz? Siyah verdim ben. İnşallah siyahla yeşildir. Çünkü ikisi de birbirini kovalıyor ve ikisi de kill çıkmıyor. İkisi de birbirini suçluyor. O zaman siyah ve yeşil kalıyor yani. Mavili diyor diğer siyahta. Mavi de şeydeydi, kameradaydı. Onu kill aldığını düşünmüyorum. Ama bence siyah ve yeşilde bir offside var arkadaşlar. Eren bir iki üç dört beş beş ile Zuzu'da. Hadi bakalım. Şu Zuzu asla oy vermiyor ama. Zuzu. Oy ver. Oy. Asla oy vermiyor çocuk. Çok sinirlendim ya. Bakalım kim asılacak? üç, iki, bir ve Eren'e vermişler. Tamam hadi bakalım. İnşallah imposter'dır. İnşallah imposter'dır. Evet ya, gördüğünüz gibi Erenay Bey yine Sherlock'lu üstünde. Tamam. Diğeri de yeşil. Diğeri de yeşil. Gördünüz mü? Sadece oylama sırasında konuşabilirsin diyor. Diğeri de kesinlikle yeşil arkadaşlar. Erenay Bey yine Sherlock'luyla olaya el attı. Hemen şu son görevimizi yapalım. Sonra buradaki e, düğmeye tıklayalım. Abi Sherlock ya. Yemin ederim Sherlock. Abi bir şey diyeceğim. Bu çok problemli bir görev ya. Baksanıza. Normalde ben bunu... Ha. Oluyor tamam. Sağ tıklamamız gerekiyormuş. Peki çok pardon. Sağ tıklamamız gerekiyormuş meğersem arkadaşlar. Ben sol falan tıklıyordum, ondan böyle oldu sanırım. Tamam, görevimizi yaptık. Hemen butona basalım. Yeşili de astıralım o zaman. As yeşili. Kazanalım. Hala pembe diyor ya çocuk. As yeşili kazanalım ya. Hala pembe diyorlar. Çok sinirlendim ya. Zuzu artık lütfen oy ver. Zuzu oy ver artık. Oy. Ya şu mor ortalığı acayip karıştırıyor arkadaşlar. Acayip yani. Bu kadar ortalığı karıştıran bir insan daha görmedim. Çocuğa kendi üstüne tıkla dedim. Oy vermeyi bilmiyor herhalde. Kırmızı falan filan yazıyor hala. Büyük ihtimalle o çocuk imposter ve yakalandı arkadaşlar. Şimdi umarım herkes ona vermiştir. Umarım herkes ona vermiştir ve evet oy çokluğunda. Ve bakıyoruz. Bakıyoruz. Şey tamam, sanırım ufak bir problemimiz var. Ama çocuk çok şüpheli davranmıyor muydu sizce de ya? Bence çocuk çok şüpheli davranıyordu. Aşırı şüpheli davranıyordu. Diğeri pembe mi o zaman gerçekten? Bir şeyleri incelemem gerekiyor. Bak bunların ikisi durmadan beraber takılıyorlar ve kill çıkmıyor. Ben bunu anlamıyorum. Bunların ikisi beraber takılıyorlar, kill çıkmıyor. Acaba diğer ee, çocuk nerede? Ona bakalım. Diğer arkadaşları arayalım. Diğer arkadaşları arayalım. Onların ikisi beraber zaten. Gri gözükmüyor hiçbir yerde. Şurada maviyi gördüm galiba. Hızlısından mavinin peşine giderim. Hızlısından mavinin peşine giderim. Neredesin mavi? Mavi burada da yok. Abi abi olaylardan uzak kaldım. Olaylardan çok uzak kaldım. İnşallah birileri birbirlerini öldürmez. Burada maviyle şey morla pembe vardı en son. Yoklar. Şu taraftalar galiba hepsi. Gidelim bakalım.
Aha, mavi burada. Mavi beni öldürebilir diye düşünüyorum. Siyahlı o zaman diğer kalan ya. Siyahlı mı kaldı? Kim kaldı onu da bilmiyorum ki. Aha, sabotaj. Hızlısından gidelim, çözelim sabotajı. Yoksa ee, başkası orada kill alabilir. Tamam, mavi burada. İnşallah ben burada ölmem ya. Elektrik kesintisinde öleceğim kesin, öyle hissediyorum. Şöyle hızlı bir şekilde açalım abi. Tamam, açtım. Aha, mor, pembe. Tek bir kişi yok ya. Allah Allah. Mor burada. Pembe ve mavi. Tamam, bir tane imposter'ı astık. Diğer diğer başka kimse kalmadı mı? Galiba kalmadı kimse. Sadece dördümüz kaldık. Bunlardan biri imposter. Kim imposter ama? Onu bulmamız lazım. Çocuk çok emin konuşuyordu diğer çocuk ya. Böyle oyun da bitmeyecek. O zaman birini asmamız lazım. Ben butona basıyorum. Rastgele birini asalım artık. Çocuk çok pembeyi suçluyordu. Pembeyi asalım gitsin. Hadi bakalım. Acil durum toplantısı hakkını kullanmışsın mı? Hayda, başka birinin basması gerekiyor. Başka birinin basması gerekiyor, yoksa bu oyun bitmeyecek arkadaşlar. Aha, acil durum toplantısı. Evet, birinin basması gerekiyordu sonunda. Pembe, tamam, hadi pembeye verelim ya. Tamam, pembeye verelim hadi. Madem bu kadar pembe deniyor. Çocuk çok ısrar etti oyunun başından beri. Verdim gitti. Verdim gitti. Kaybedeceksek de kaybedelim. Yapacak bir şey yok yani. Ve pembe asılıyor. Bakalım. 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 Pembe de krem etmiş. Abi kim bu imposter? Kim bu imposter? Gözünü seveyim ya. Kim bu imposter? Niye kill almıyor? Keşke şu an imposter olsaydım. Keşke şu an imposter olsaydım. Bu çocuk da basacak şimdi. Ben kime oy vereceğim? İkisinin arasında kalacağım. Kime oy vereceğim ben arkadaşlar? Hadi bakalım. Aha. Öldürdü, maviymiş. Abi çok kötü oynadılar. Gerçekten çok kötü oynadılar ya. Çok kötü oynadığı için kazandılar oyunu. Neyse, güzeldi bence. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir Among Us sonoyuncu'da. Gelip Minecraft Among Us oynamak isterseniz sonoyuncu'yu tercih edebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde, premiumsuz bir şekilde gelebilirsiniz. Aynı zamanda buraya dediğim gibi tıklayıp kendiniz özel odada oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi arkadaşlarınıza verebileceğiniz oyun ayarlarını falan her şeyi de yapabiliyorsunuz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.